Kardeşi buraya düştü. Bu da çıkaracağım diye uğraşıyor. Yine insanoğluna muhtaçsınız, gördünüz mü? Nasıl çıkacaksın? Çıkabilir hadi bakalım. Çıkamazsan öleceksin. Bak kardeş nasıl alsa çıkarır. Allah tarafından bak. Bak. Bak gördünüz beyler. Bak. Bak bak bak. Bak kardeşine bak. Al. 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 Gördün mü? Bir de bak. Ey Cenab-ı Allah'ım ya.
Onu şeyden getirdim.
Erkeğini hepsine vereceğim adamı. Buradan veriyor. Kızlarım, oğlum, reis, reis, kraliçe.
Başla abi.
Ben Ferit Çilenker. Serik Belediyesi'nde güreşçi olarak antrenörlük yapıyorum. Ayrıca oğlanlarım var iki tane. Çilenker kardeşler diyorlar. Celal Bayar Çilenker ve Ramazan Yıldız Çilenker Serik Belediye adına güreşiyor. Normalde çiftçiyim. Güreşten ayrı yaptığım mesleklerimiz. Ve koyun da var biraz. Bir sürü diyelim. Şurada görmüş olduğun yavrularımız var. İki tane. Olay günü koyun otlatmaya çıkmıştım. Ve bir sera vardı. Serada da sulamak için zepselerini havuz kazmış vatandaş. Seranın kenarında yavrularımız gezelerken yavru iki kardeş bunlar, kangal köpeği. Ben bunları çocukluğundan beri besliyorum. Kendim bir arkadaşımdan almıştım. 25 günlükken aldım ikisini de. Getirdim, sütle baktım burada. Birbirlerine çok sadıklar. Havuzun kenarında böyle gezerken kancık şey düştü, kraliçe. Bir kez o düştü diye erkek de kenarında dolaşıyor ve mavulduyor ona nasıl çıkaracağız diye. Ben de böyle dikkatimi çekti. Bir anda onu kameraya aldım. Ne yapacaklar acaba şimdi ben kurtulabilecek mi kurtulmayacak mı diye.
Kamerayı alırken ilgimi çekti. Böyle yanında etrafında dolaşıyor, dolaşıyor, dolaşıyor ve çıkamamaya karar verdi. Tekrar bunun kardeşi, kız kardeşi kraliçe, erkeğin ismi de Reis. Reis hafif uzandığında kız kardeş dışarıya ve kulak yapısıyla beraber direktmen yapıştı. Geri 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 çıkardı. Allah'ın takdiri dedim ben. Demek ki ne kardeşlik böyle bir şey. Ve bunlar birbirine çok sadıktır. Hiçbir zaman hiçbir yerde kendilerini gece gündüz ayrılmazlar ve koyundan başka yere gitmezler. Devamlı koyunla gelirler giderler. Diyeceğim yani hayvanlar bile bu kadar birbirine sadıkken insanoğlu da birbirine sadık olmasını istiyorum. Ayrıca bu başımıza gelen koronavirüsten de bütün devletimiz, milletimiz Cenab-ı Allah'ım korusun. Bir an evvel başımızdan bu da gitmesini bir evvel temin ederim ve milletime duyarlı olarak diyorum ki evde kalın. İlgimi çekti, kamerayla çekmeye başladım aynı tam burada. Ne yapacak diye. Erkek kardeşi de reis de etrafında onun çıksın diye mavluyor. Birbirlerine karşılık. O da oradan vızılıyor içinden. Ben de merak ettim ne yapacaklar diye. Çıkacak mı çıkmayacak mı diye. Dayanamadı, şu köşeden kraliçe bacaklarını uzattı yukarıya. Uzattı da erkek kardeşi de tam bu köşeden ve tam kulağına beraber tuttu. Geri geri çıkardı buraya. Ve ondan sonra birbirine bir de seviştiler. Yani kardeş kardeşe ne kadar muhtaç olduğunu orada bildim. Ve kardeşler ne kadar birbirine saygılı olmasını istediğini o anda anladım hayvandan bilenek ve duygulandım. Ve dedim ki ne Cenab-ı Allah'ım böyle yaratıyorsun hayvanları sevgili. İnsanlar da devamlı böyle ömür boyu sevgi, saygı birbirinde kalsın.